Fenerbahçe ile devam edelim mi? <laughs> Şimdi tabii ara transfer dönemini şüphesiz konuşuyoruz Süper Lig'de araya gittiği için. Ozan Tufan geri döndü. En yeni gelişme Fenerbahçe'de. Önce şunu sorayım, bekliyor muydunuz Ozan'ın geri dönmesini?
Yani Ozan'ın niye gittiğini anlamadım ben.
Pereira la anlaşamadı.
Buradan oynayamayacağını o hissetti, Pereira'da gönderin dedi.
Evet.
Bence pek yanlış bir karar değil.
Hı hı.
Çünkü Fenerbahçe kadrosunda o yeri Ozan'dan çok daha iyi dolduracak insanlar vardı. Gerek yerli gerek yabancı olarak. Yani benim Fenerbahçe seyrettiğim kadarıyla söylüyorum.
Hı hı.
Ama şeye gitmesi iyi oldu.
Watford'a.
Adaya.
Watford. Ha, Premier Lig, evet.
Adaya gitmesi iyi oldu.
<laughs>
Orada çok ilginç sözleri var Ozan. Buraya diyor geldiğimde toptaca çıksın da bir nefes alayım, dinleneyim der oldum diyor.
Dinleniyor.
Meğer biz de ne rahatmışız diyor. Dakika başı bir yerde yatıyor. Biz de gidiyoruz işte bir istirahat ediyoruz. <laughs> Çayımızı suyumuzu içiyoruz kenara gidip. Orada böyle bir şey yok diyor. Bir taç saliseler içinde atılıyor diyor. Saniyede değil. Bir taç saliseler, bize taç oldu mu 3 dakika geçer. O ona bırakır, o ötekine bırakır.
Değişiyor.
Birisi yanlış atar kasten, hadi baştan at hakem. Yani bizdeki maçların <clears throat> basketbol gibi kronometrik süresinin Avrupa ortalamasının 9 dakika gerisinde olduğunu yazdı Uğur Meleke.
Topun oyunda kalması değil mi?
Oyunda o kaldığı süre.
Tabii, çok gerideyiz.
Yani <clears throat> 9 dakika şu. Kalan süre 45 küsur.
Hı hı.
5'te biri.
Tabii tabii.
Maçın 5'te birini bizden çalıyorlar. Ve benim futbol federasyonum bunu sadece seyrediyor. O zaman senin futbolcunun temposu da düşüyor, şeyi de düşüyor. Dinlen Allah dinlen. Gittin mi İngiltere'ye nefes nefese kalıyorsun. Yani sırf bir tecrübe için ve bunları böyle mertçe açıkladığı için Ozan Tufan'a hayatımda ilk defa büyük hayranlık duydum. İsterim ki az evvel sözünü ettiğimiz Federasyon Başkanı Nihat Özdemir de bu lafları duymuş, dinlemiş ve Türk futbol seyircisinin lehine kararlar almak üzere harekete geçmiş olsun.
Maça gidenlere bak. Ne kadar azaldı.
Çok az.
Ekran başında tirajlar, Katarlılar biz girmeyeceğiz diyorlar. Gidiyoruz diyorlar. O parayı verecek başka kurum da yok. Şimdi efendim üçe böleceklermiş de ligi de gündüz ligi, gece ligi, bilmem ne ligi bunları ayrı ayrı şeylere satacaklarmış.
Tabii o dönem 500 milyon dolar inanılmaz bir anlaşmaydı tabii.
Ya, neden? Çünkü reyting kalmadı. Seyredecek hiçbir şey yok maçta. Ne takım futbolu olarak ne bireysel futbol olarak.
Maalesef.
Hani orada da bir bu yakınlar iyi bilirdi onun için orada bir Hagi olsa 90 dakikaya tahammül edersin adam iki tane şut atacak, bir tane çalım atacak, bir tane asist yapacak diye. Vaa dedirtirdi adam her maç kaç defa. Şimdi geçen hafta Ender Müdürüm bana bir tane isim söyleyin. Şunun için maça gitmeye değer. Kendi takımından olmasa bile. Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Galatasaray'da, Rize'de. Bana birini söyleyin. Öyle biri yok. Çünkü öyle biri olsa bile kendini göstereceği futbol oynamıyor Türkiye'de. Durarak oynanan futbolda. Yani futbolda bitirdik. Şimdi işte hakemliğe sardık. Allah sonumuzu hayretsin Sinancığım.
<laughs> Hayır etsin. Biraz daha konuşalım istiyorum sizinle Fenerbahçe'yi. Hala taraftarın beklediği bir forvet transferi var. Ama bir taraftan da acaba öncelik forvet mi Fenerbahçe'de? Çünkü sol bekte yine bir sorun yaşıyor Fenerbahçe. Sizce yine bazı eklemeler olur mu? Bir Efecan Karaca olacaktı, olmadı. Onu da söyleyelim.
Fenerbahçe'nin problemi Ali Koç. Ali Koç başkan olduğu ve başkan kaldığı sürece bu problem devam eder. Ali Koç her şeyi bildiğini zannediyor ama hiçbir şey bilmiyor. Seçilen Ali Koç böyle değildi. Çok iyi ve başarısını adada kanıtlamış bir ekiple geldi.
Hı hı.
Sportif direktör ve teknik direktör.
Ama zannediyor ki Ali Koç, para bende, bastırırım parayı, getiririm. Onlar da böyle tık yaparlar. O sihirbaz var ya hani o çocuk romanlarında. Fenerbahçe birden şampiyon olur. Öyle bir şey yok.
Dünyanın hiçbir yerinde yok.
Getir, tabii getirdiğin adama süre tanıyacaksın. Cart diye değiştirmelere başladı. Taraftar ayağa kalkıyor tribünde. Önce antrenör adını söylüyor. Ali Koç biliyor ki arkadan sıra kendine gelecek. Kendini korumak için hemen antrenörü değiştiriyor. 8 antrenör. Şimdi sen 8 tane antrenör değiştirirsen gelen 8. antrenör sana ne kadar güvenir? 1. 2. Kulüp başkanı durmadan antrenör değiştirirken o kulübün futbolcusu başındaki o andaki antrenöre ne kadar güvenir?
Hı. Kolay değil tabii.
Sen müessesenin sahibine güveneceksin. O zaman ben sana güvenirim. Ama o güvensizlik oldu mu, kimse kimseye güvenmiyorsa hadi bakalım bu programdan hayır çıkar.
Bu genel olarak ligin problemi değil mi?
Temel mesele güven. Ali Koç Fenerbahçe'de bütün güven sınırlarını yıktı. Bundan sonra nasıl düzeltir? Geçen gün 2 kelimelik bir şey yazdım. Özet. Ya Ali Koç değişmeli ya da değişmeli. İkisi de aynı yazılıyor Türkçe'de. Ya kendini değiştirecek Ali Koç, bu Ali Koç gidecek. Parasını değil kafasını kullanan bir Ali Koç gelecek, oturaklı. Ya da o Ali Koç değişmiyorsa Ali Koç'un kendisi değişecek Fenerbahçe Başkanı olarak. Başka başkan gelecek. Ali Koç'ta bir değişiklik gördünüz mü? O zaman Fenerbahçe taraftarlarının işi duaya kalıyor. İnşallah bu defa tutar.
Tabii şimdi mesela İsmail Kartal, aynı şeyi Domenech Torrent için de söyleyebiliriz. Hani yeni gelen, büyük camialara yeni gelen hocalar. Acaba sezon sonu görür mü diye düşünüyoruz.
İsmail Kartal fevkalade bir tutum gösterdi. Alkışlarım. Sezon sonunda kesin. Ama bu arada da her an gidebileceğini hiç düşünmeden ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'nin bugün bana ihtiyacı var dedi ve geldi. Bugün.
Hı.
Yarın bir başka gün. Ama yarın olduğu zaman yarın da bugün. Hiç bir şey sormadı. Para, pul bilmem ne falan.
Tabii.
Böyle bir Fenerbahçeli'yi bulup getirmesi hem de bir takımın başındayken, boşta olsa hadi neyse. Bu kadar yürekten bir Fenerbahçeli'yi bulup getirmesi bence Ali Koç'un bugüne kadarki en büyük başarısı. İyi sordum bu soruyu. İsmail Kartal bir mucize adam. Fenerbahçe için şu anda. Ne kadar gider bilmiyorum.